Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamd, Efendimiz'e selam olsun. Kardeşler, Zâriyat suresini okumaya, anlamaya, çalışmaya devam ediyoruz. 47. Ayette kaldık. İnşallah devam edelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّمَاءِ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدِي وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. Göğü biz bina ettik diyor Rabbimiz ve onu kudretimizle, gücümüzle biz bina ettik ve onu genişleten de yine biziz. Göğe bakınca Allah'ın bina ettiği bir göğü görmek, yere bakınca yine aynı şekilde, eşya ve hadiselere bakınca failinin Allah olduğunu bilerek bakmak ayrı bir tefekkür, ayrı bir kalp rikkati olsa gerek. Allah göğü bina ettik dedikten sonra genişleten de biziz diyor. Son dönemlerde Big Bang teorisi kapsamında yapılan araştırmalar ve gözlemlerden şöyle bir şey tespit ediliyor. Gökyüzündeki cisimler ve yıldızlar zaman içerisinde birbirinden uzaklaşıyor. Yani şu sonuca varıyorlar: gökyüzü genişlemektedir. Tabi bu bize neyi gösterir? Allah 1500 yıl önce bugün yapılan ancak bugünkü teknolojiyle gözlemlenebilecek bir gerçeği söylemiş. Peki bunun tam tersini deseydi bilim, yani yapılan araştırmalar sonucu gökyüzü daralıyor deseydi bizim kitaptan bir şüphemiz mi olacaktı? Kainatı yaratan Allah, gezegenleri yaratan Allah, binlerce hatta sayısız galaksileri, gezegenleri yaratan Allah'ın yarattığı şeylerden bir tanesini tespit etti diye bilim, biz kendimizi iyi hissedecek değiliz. Çünkü bizim böyle bir problemimiz yok zaten. Kitabımızdan bir şüphemiz yok. Dolayısıyla kitabın ayetlerini başka şeylere onaylattırma kompleksine girmeyiz. Eğer bir şey, birileri bu konuda kendini iyi hissedecekse o tespiti yapanların iyi hissetmesi lazım. Çünkü kainatı yaratan ve yaşatanın kitabındaki bir şeyi tespit etmişler. İman güven demektir. Allah'a iman, Allah'ın kitabına iman, ona zaten güvenmek anlamına gelir. Belki bu tespitler inanmayanlar için önemlidir. Şüphe duyanlar için önemlidir. Bir değeri de vardır. Ama biz kitabı başka bir şeylere onaylattırma kompleksine girmeyeceğimizi de burada hatırlatmak isterim. Göğü biz inşa ettik, biz bina ettik ve onu genişleten de biziz. Burada şöyle bir mana daha var. Allah göğü bina etti ve şu an genişletiyor.
Yani göğü biz yarattık ve yaratmaya devam ediyoruz gibi. Allah dünyayı, Allah kainatı yarattı kelimesi, cümlesi doğrudur ama eksiktir. Allah kainatı yaratmaya devam ediyor. Allah bizi yarattı mı? Allah insanı yarattı mı? Evet, yarattı. Ama geçmişte olan bir eylem değil bu. Allah yaratmaya da devam ediyor. Şu an kainat, yani biz de dahil kainat da yaratılmaya devam ediyoruz. Biz her gün kardeşler yaratılıyoruz. Her gün. Allah her gün yaratma halinde. Bazılarının sandığı, dediği ya da inanmak istediği gibi Allah yarattı ve bıraktı değil. Belki Aristo mantığı, müşriklerin aslında inkar sisteminin bilinçaltında olan şey budur. Binlerce yıl önce bazı felsefecilerin, işte Efendimiz Aleyhisselam zamanında ve diğer peygamberler zamanındaki müşriklerin iddia ettiği gibi, hatta son dönemde bunu yeni bir şeymiş gibi çıkarıp sanki yeni bir şey bulmuşlar gibi, adına da deizm dedikleri şey gibi, Allah kainatı yarattı, insanı yarattı, tamam kabul ama gerisine karışmadı, gerisini bize bıraktı gibi. Eski felsefeciler ne diyordu? Allah dünyayı yarattı, sonra dünyayı beğenmedi, dünyaya kıymet vermedi, döndü, onu insanlara bıraktı işini gibi. Sanki dünyayı yarattıktan sonra yaratma işini bıraktı gibi. Veya müşrikler ne diyorlardı? Kur'an'daki ayetleri hatırlayalım. Onlara yeri ve göğü kim yarattı desen Allah derler. Bakın bunlar Kur'an'ı ve Efendimiz'i inkar eden kişiler. Yerin ve göğün yaratıcısı olan Allah'a iman ediyorlar. Devamı yok. Bu kadar. Bugünkü yeni bir şey bulmuş gibi kendilerini ortaya çıkaran, iddia eden insanlar da işte deizm, kendilerine deist diyen insanlar da Allah yarattı, tamam gerisi yok. Yani din, peygamber, şu bu falan, onlar sonradan insanların uydurması. Allah dünyayı ve kainatı yaratmakla bıraktı. Biz birçok yerde anladığımız gibi burada da anlıyoruz ki Allah yarattı ve yaratmaya devam ediyor. Yani Rabbimiz yaratan, yaşatan ve yönetendir. İnsanın anne karnında bir damla sıvı halindeki halini düşünün. Ona et, kemik, kirpik, göz giydiren, ona dolaşım sistemini yaratan Allah'ı ve şu an hala insanın vücudunda o müthiş mekanizmayı yapan, yaşatan, yaratan Allah'tır. Ve mutlaka kainatı da, güneşi de, ayı da, yeryüzünde gördüğümüz ve göremediğimiz, gökyüzünde gördüğümüz ya da göremediğimiz birçok şeyi Allah yarattı ve yaratmaya devam ediyor. Bu neden önemlidir? Çünkü kardeşler, tarih boyunca Allah'ın yaratıcılığı konusunda bir problem çıkmamıştır. Yani birçok insan, birçok topluluk Allah'ın yaratıcılığını kabul etmiştir. Bunda hiçbir problem çıkmamıştır. Yani bilimsel veriler de, arkeolojik, antropolojik veriler de inançsız, yani yaratana inanılmayan bir topluluğun var olmadığını iddia etmiş. Her toplumda bir yaratanın, bir ilahın olduğuna işaret var. Problem neyde çıkmıştır? Problem yaratanın hayata müdahalesinde çıkmıştır.
Yani Allah var ama hayata karışmasın. Allah var ama bu işlerle uğraşmasın. Allah var ama hayatı biz yönetelim gibi veya hayatın bir kısmına karışsın, bir kısmına karışmasın gibi meselelerde ancak problem çıkmıştır. Peki yaratan Allah, yaşatan Allah, yaratmaya devam eden Allah yönetmeye de hak sahibi değil midir? Benim yaşamam için gerekli olan her şeyi, gökyüzünü, yeryüzünü, aradakilerini ve bizzat beni de yaratan Allah ve her gün yarata duran Allah, her gün yaratan Allah beni yönetmeye de, benim yaşam tarzımı, benim dünya görüşümü, benim gittiğim yolu ve çizgiyi de yönetmeye ve belirlemeye, benim karar ve tercihlerimi de yönetmeye hak sahibi değil midir? Ve en doğrusu bu değil midir işin? Rabbimiz Zâriyat suresinde diyor ki göğü biz bina ettik ve onu genişleten de biziz. Onu biz yarattık ve her an kainata müdahale ediyor Allah. Bir süre sonra geçici olarak yarattığı bu hayat, bu dünya yok edecek ve kendisine döneceğiz hesap vermek için. 48. ayet devam edelim. Vel arda feraşnâhâ feni'mel mâhidûn. Yeri de Allah döşedi. Yeri de yani göğü bina etti, genişletiyor. Yeri de döşetti ve ne güzel yaptı, döşedi değil mi diyor. Ve min kulli şeyin halakna zevceyni, her şeyden birer çift olarak yeryüzündekilerden de birer çift olarak yarattı. Leallekum tezekkerun, umulur ki belki düşünürsünüz diye böyle yaptı. Bütün bu şeyler göğe, yere ve kendimize yerleştirdiği bu ayetlerin, bu işaretlerin sebebi belki düşünürüz diye, belki hatırlarız diye. Tezekkerunda hem bir düşünün hem de hatırlayın anlamı vardır. Yani eşya ve hadiselerin Allah ile bağını koparmayın. Göğe baktığınızda Allah'ın bina ettiği bir göğü, yere baktığınızda Allah'ın yaydığı bir göğü görün. Şeytan ve avaneleri bu bağı koparmak ister. Bu irtibatı kurmamamızı ister. Yani olaylarda ve eşyalara baktığımız zaman Allah'ın tesir ettiği, Allah'ın fail olduğu bir olayı görmememizi isterler. Sebeplere, sürekli sebepleri konuşan insan arka planda işin failini unutabilir ve şeytan bizden bunu ister. Halbuki her meselenin bir yaratıcısı, her meselenin aslında faili Allah'tır. Hikmetini biz belki biliriz, belki bilemeyiz. Bundan sonraki ayet bize müthiş bir gerçeği söylüyor. Belki Kur'an-ı Kerim'de en çarpıcı ayetlerden bir tanesidir. Şeytan ve avanesi size meseleler, yani sizi boş gündemlerle, kirli meşguliyetlerle, anlamlı anlamsız bir sürü şeyle tek bir şey elde etmek isterler. Olayların, hadiselerin, kendinizin Allah'la irtibatını koparmak. Belki bir yaratan olarak bir Allah'a iman edebilirsiniz. Bu problem değil. Ama hayata Allah'ı karıştırma noktasında Bize engel olmak isterler. Bu düşünceyi, bu inancı bertaraf etmek isterler. Çeşitli sebepler, çeşitli yollarla. İşte sözün tam burasında Sure Zariyat ayet 50. Fe öyleyse firru ilallah. ALLAH'A firar edin. Allah'a kaçın. Allah'a kaçın. Allah'a koşun değil. Allah'a sığının değil. Allah'a gidin değil. Allah'a kaçın. Kaçmak nedir kardeşler? Evden kaçmak, hapishaneden kaçmak, işten kaçmak. Bunların ortak bir özelliği vardır. İnsanı boğan, sıkan, esir eden bir yerden rahatlayacağı ve özgür hissedeceği bir yere geçişin adıdır. Bu eylemin adıdır kaçmak. Kaçmak kurtulmaktır aslında. Kaçıp kurtuldum derler ya. Allah'a kaçmak kurtulma eyleminin adıdır. Bu kaçışa çok ihtiyacımız var gerçekten. Bizi meşgul eden, vakit geçirdiğimiz mekanlardan tutup kalbimizin ve gönlümüzün oyalandığı yerlere kadar, yolda yani yürüdüğümüz yollar, vakit geçirdiğimiz her yer, bunların tamamını bir düşünün. Bunların tamamından şu dünya hapishanesinden ALLAH'A firar etmeye ihtiyacımız var. Bir tehditten ziyade sanki şefkat dolu, ilham verici bir uyarı gibi fefirru ilallah, Allah'a firar edin. Acil bir durumu haber verir gibi, çok önemli bir meselenin böyle son anda uyarması gibi Allah'a kaçın ve bunu zamanında yapın. Yani yangın olan bir mekandan veya yıkılası bir mekandan fark eden birisi, bunu fark eden birisi, fark etmeyen diğer insanlara buradan kaçın ve kurtulun derler ya. İşte bu acil durumu bir şefkatle Rabbimiz bize bildiriyor. Diyor ki Allah'a koşun. Allah'a firar edin. Gündemleriniz, önünüzde biriktirdiğiniz bir sürü gerekli gereksiz kirli gündemleriniz, meşguliyetleriniz, bunların tamamından Allah'a firar etmeye, Allah'a kaçmaya ihtiyacımız var. Eğer bu kaçışı gerçekleştiremezsek, eğer bu firarı gerçekleştiremezsek, bizi boğan, bizi esir eden, bizim hürriyetimizi elimizden alan bu kirli birikintiler içinde önümüzde çoğalttığımız, hayatımızda çoğalttığımız bu kirli birikimler içerisinde yığılıp kalacağız. Bu firara, bu kaçışa ihtiyacımız var. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.